Adım Ali Emir Şanal, Adana Final Fen Lisesi mezunuyum. Dil elli dokuzuncusu, eşit ağırlık seksen dokuzuncusu, sözel yüz altmışıncısıyım. Boğaziçi İşletme'ye yerleştim. Bu yıl oraya başlayacağım. Zaten baştan beri bu yolculuğa Boğaziçi İşletme'yi isteyerek başlamıştım. Çok şükür istediğim de gerçek oldu. Bazen akıllarım başka üniversitelere, başka bölümlere kaydı ama baştaki hayalim gerçek oldu sonunda. Açıkçası ben çalışma planlarımda çok düzenli bir plan uygulamadım ama zaten sorumluluk kavramı yüksek bir öğrenci olarak ne zaman çalışmam gerektiğini hissettiğimde oturup çalışırdım. Benim için çok rutin işe yaramıyordu. O yüzden içimden geldiğinde çalışıyordum ve bu benim için faydalı oldu. Tabii herkes için geçerli olabilecek bir durum değil bu. Yani öğrencinin kendini tespit etmesi lazım nasıl bir öğrenci olduklarını bir çalışma programı uygulamak için. Genel olarak benim çoğu arkadaşım da fark ettiğim üniversite sınavında özellikle stres. Deneme sınavlarında ders çalışırken ve sınavın kendisinde stres benim çok başarılı arkadaşlarıma bile ne yazık ki başarısızlığa itti bazı konularda. Ve ayrıca tembelliğinde çok büyük bir etkisi var. Çalışmayan gerçekten yapamıyor sınavı. Raunt'la açıkçası annem tarafından tanıştım. Annem öğretmen, arkadaşlarından duymuştu. Programı satın aldı ve ben öyle tanışmış oldum. İlk aldığımda özellikle konu anlatım kitapları çok yardımcı oldu. Çünkü elimde çok fazla konu anlatım kaynağı yoktu. Hep soru bankası vardı. O yüzden özellikle sözel derslerde Raunt'un konu anlatım kitaplarını çok kullandım konu tekrarlarım için. Raunt öncelikle e, kullanışlı ve fiyatına uygun. Yani direkt elinizin altında yüzlerce kaynak var. Her ders için konu anlatım var ve yüzlerce soru var. Ayrıca size göre şekilleniyor program belirli bir soruyu çözdükten sonra. Çok kullanışlı bir yani. Konu anlatımları çok detaylıydı. O yüzden mesela sözel derslerde çok gözden kaçabilecek detayları oradan hocalardan dinleyerek öğrenmiş, bildiklerimi de tekrar etmiş oldum. Aynı zamanda genel olarak bütün ünite değil de konu konu başlıkları için de geçebildiği için bildiğim alanları hızlıca geçerek bilmediğim alanlarda özelleşebildim bütün bir saatlik iki saatlik bir videoyu izlemek yerine. Raunt'un e, kitapları zaten çok başarılıydı. Soru kalitesi açısından, yeni nesil sorular açısından ve konu anlatımlarındaki izlediğim kadarıyla hocalar da gayet başarılıydı, yardımcı oldular. Tabii annem zaten duyunca bu üniversite sınavına hakkında çok bilgili öğretmenler, kişiler tarafından hazırlanmış. O yüzden ben senin için direkt aldım diyerek bahsetmişti bana. Annem yani asıl en büyük destekçisiydi programın. Ama onun dışında bağımsız çalıştım. Yani annem çok karışmadı benim çalışma rutinime. Ama ilk Raunt'a başlarken annemin aracılığıyla oldu. Genel olarak herkese Raunt'u tavsiye ederim ama özellikle dershaneye gitmeyen veya özel okula gitmeyen kişiler için ayrıca tavsiye ederim. Çünkü gerçekten her şey elinizin altında ve çok kapsamlı bir program. İlk aylarınızda ilk önce kendinizi ve nasıl çalıştığınızı tanımanızı öneririm. Nasıl bir öğrenci olduğunuza göre hocalarınızdan destek alabilerek ona göre bir program ayarlayabilirsiniz. Benim mesela özellikle bir ders programı çıkarmama gerek yoktu ama bazı arkadaşlarıma ders programları çok yardımcı oldu. Ne zaman, hangi saat, ne kadar çalışabileceklerini bilmek. Raunt'un arkasında çok deneyimli bir kadro olduğu zaten aşikar. Hepsine gerçekten emekleri için teşekkür ediyorum şahsen.